Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça cümle kuruluşu ve tercüme tekniğinde harfi cerleri veriyordu. Cer harfleri adı verilen e, bu ön takılar isimlerin başına gelir ve onları mecrur yaparlar. Bunlara e, bakın izafet harfleri de denir. Mef'ulleri fiillere bağlarlar. Türkçedeki isim çekim eklerinin karşılığıdır. E, aynı fiil ayrı cer harfleriyle değişik manaya gelebilmektedir. Mesela burada ala harfi ile de'a aleyhi ona beddua etti manasındayken de'a lehu ona dua etti manasındadır. Gâle bihi ona e, inandı. Gâle lehu ona dedi manasında. Evet, e, cer harfleri e, huruful cer e, bi, min, ila, an, ala. Bu bi el ba'u diye söyleniyor. Li de el lamu diye söyleniyor. Yani ke, el kaf, yani tek harfler böyle e, el lam, el kaf diye söyleniyor. Hatta rubbe, vavul kasem, t yani ta'ul kasem, haşa, muz, munzu, hala, ada, levla, key, lealle. Lealle innenin e, kardeşidir. Tabi harfi cer e, olanı da var. E, B harfi için E, D, D, dan, yanında gibi manalar veriyor. Yine e, bunda da yemin manası var. Üstukbile reisul vüzera bihtifalin resmiyen ve askeriyin fi Ankara. Başbakan Ankara'da resmi ve askeri törenle karşılandı. Burada bi bakın törenle manası veriyor. E, acezet anil lihaki bi şurutil asr, çağın şartlarına uyum sağlayamadı. Acezet an, yani bir şeyden aciz kalmak. Kullanıldığı başlıca manalar bi harfi ilsak içindir. Yani bağlama, bitiştirme. Eheztu bi ra'yike, görüşünü aldım. Mesahtu yedi bil mindil, elimi mendille sildim. Yine istiane, yani yardım dileme manası içerir. Alet isimlerinin başında bulunur. Ketebtu bil kalem, kalemle yazdım. Kata'an neccarul haşebe bil minşar, marangoz tahtayı testereyle kesti. Bakın bu e, ilsak ile çok farklı değil. Çünkü mesahtu yedi bil mindil. Yani bağlama, bitiştirme diyor. Bu da hemen hemen aynı manada. Beraberlik, beraber oluş yani müsahabe manasında me'a gibi. Deheltu dare bi Halid. Halid'le beraber eve girdim. La'ibel veled bil kıttı. Çocuk kediyle oynadı gibi. Karşılık, bedel, değer manasında. El bedelu ve taridu vel mukabele yani. Ba'al fellahu darehu bi elfi dinar. Çiftçi evini bin dinara sattı. Yani bin dinar karşılığında sattı. Sebebiyet bildirir. Ey kazar raculu veledehu bi hata'in irtekebehu. Adam çocuğunu işlediği bir hatadan dolayı uyardı.
Evet, bi hata'in irtekebehu. Zalike bima kaddemet eydikum. Bu yaptığınızdan dolayıdır. Ki Kur'an-ı Kerim'de bima çokça geçmektedir. E, sebebiyle, dolayı gibi mana katıyor. E, temas ve ilgi ifade eder. Yani mülase, e, mülabese, temas, ilgi. Dehaltu aleyhi bi siyabi e, sefer. Yanına yolculuk elbisesiyle girdim. Yani bu siyap, siyap şeklinde aslında. E, zaman zarfı için kullanılır. Neceynahum bis seher. Seher vakti onları kurtardık. Yani fi manasında. Mekan zarfı olur. Yuba'u ekserul ceraid fi İstanbul. Ee, evet, burada da mesela bi, e, bi, fi bazen bunlar ne oluyor? Yer değiştirebiliyor. Yani birbirinin yerine kullanılabiliyor. Geçişlilik yani tadiye için kullanılır. Zeheballahu bi nurihim. Allah onların nurunu giderdi. Yani bu bi nurihim ne oluyor? Mef'ulün bih gayri sarih oluyor. Normalde zehebe mef'ulün bih alamazken bu bi harfiyle ne oluyor? Gayri sarih olarak mef'ulün bih alıyor. Hal için kullanılır. Ve minen nasi men yucadilu fillahi bi gayri ilmin. Allah hakkında bilgileri olmadığı halde bi gayri ilmin. Yestemi'un nas ile televizyon bintibah. İnsanlar televizyonu dikkatle dinliyorlar. Bintibah nasıl dinliyorlar? Bintibah dikkatle. Kasem için kullanılıyor billahi şeklinde. Ee, başlangıç için kullanılıyor bismillahi şeklinde. Olumsuzluğu kuvvetlendirmek için geliyor. Ve ma rabbuke bi gafilin. Ee, Rabbin gafil değildir. Ee, bu olumsuzluğu tekit eden bağ olumsuz cümlelerin haberlerinin başlarına gelir. Zaittir diyor. Olumsuz isim cümle başında kânen olumsuzları leyse ve leyseye benzeyen manı bulunduğu cümlelerdir. Onlar da geliyor. Ee, işte leyse bi ehadin gibi. Ma ene bi kari'in gibi. Zaide için kefa billahi delila. Mesela burada bi zait olarak geliyor. Ve tevekkel alallahi ve kefa billahi vekila. Yukarıdaki cümlelerde kefadan sonra gelen Allah lafzının başındaki ba cer harfleri zaittir. Allah ismi celali kefa fiilin failidir. Billahi lafzı lafzan mecrur mahallen merfu olup faildir. El-ba'u cer harfinin zait olduğu yerler, yani zait ziyade, yani bir doğrudan bir mana katmıyor ama ya tekit için ziyade geliyor. Mesela olumsuz isim cümlesinin haberinin başında ef'il bi e, bihi taaccüp fiilin failinin başında. Aynun ve nefsun ile yapılan tekidin başında. Bi a'yunihim mesela. Kefa fiilinin başında işte ve kefa billahi e, işte failinin başında yani. İza müfaceenin son, sonraki müptedanın başında. E, hasbu E, müpteda olduğu zaman onun başında bi hasbi e, ke şeklinde. E, burada e, bu cehele, dera, kefere, ehasse, elka, semi'a, erade, mette, arefe gibi fiillerin mef'ulleri başında e, geliyor. Bir harfinin zait olduğu yerler için yine diğer konuya bakabilirsin diyor. Ayrıca e, bir harfi cerri ala, an, ila, min manalarında da kullanılır. Mesela min denden manasında. Yeşrebu biha ibadullahi. Allah'ın kulları ondan içer. Biha burada min manasında kullanılmış. İla manasında kullanılıyor. Ahsene bi üstadi. Hocam bana iyilik etti. Yani ile ileyye manasında. Yine an e, manasında dendan olarak yine fesel bihi habira. Haberi ona sor. Yani fesel anhu habira. Ala üzerine, üzerinde, üstüne, üstünde manasında. Sakadetil mezheriyetu birasihi. Başına çiçek saksısı düştü. Burada bi ala manasında kullanılıyor. İkinci harf min harfi çoğunlukla dendan manasında. Ee, bazen zait olarak da gelir. İnteşele el indimacul askeriyül cüsesi min beynil enkad. Askeri birlik enkaz arasından cesetleri e, çıkardı. İnteşele el indimacul askeri. Bu indimaç birlik manasında. İndimacul askeri, askeri birlik inteşele çıkardı. El cüsese cesetleri çıkardı. Ee, burada min zait olarak gelmiş. E, Settukimu tullâbu külliyetina, e, fakültemizin öğrencileri ne yapacaklar? Settukimu bi cevletin, gezi yapacaklar. Fi nısfil evveli minel amil cari. Yani bu yılın ilk yarısında gezi yapacaklar. Burada da yine min zaittir. Kullanıldığı başlıca manaları başlama anlatır. Yani el ibtida, mekanul ibtida mesela mekan olarak yemteddu şari min sahatin nasrı ila şatil bahr. Cadde zafer alanından deniz kıyısına kadar uzanır. Yani oradan başlayıp işte deniz kıyısına kadar uzanır. Zemanul ibtida zamanda başlangıç. Sumtu mines sabahi ilel mesa. Sabahtan başlayıp akşama kadar oruç tuttum. Ma, e, evet. Merada min yevmil cuma. Cuma gününden itibaren hastalığı başladı gibi. İkinci talil anlatır yani sebeplik. Beka et-tıflu min veca'in fi batnihi. Çocuk karnındaki bir ağrı yüzünden e, ağladı. Burada da e, min sebeplik anlatıyor. Şundan dolayı min yani.
Bir kısım veya parça ifade etmek için. Bunu da teb'id diyoruz. Teb'iz. Teb'id yani bazılık, bir kısımlık. Fel yezheb e, mesela talebetun minkum ilel e, muhteber. Yani sizden bir kısım e, öğrenciler laboratuvara gitsin. Burada minkum, min burada bir kısım manasında. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Burada da e, minhum derken yani onlardan bir kısmını anlatıyor. E, açıklama manasında yani tebyin olarak geliyor. Ve ma tef'alu min hayrin fe innallaha bihi alim. Burada min hayrin, hayırdan ne işlerseniz, herhangi bir hayır manasında. Çoğunlukla bu durum e, mehma, men ve ma edatlarından sonra olur diyor. Burada mesela ma tefalu ma'dan sonra gelmiş. Bedel için gelir. Evet, burada e, minin bayağı bir kullanımı var. E, burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. E, hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.